Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Sayısal Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp 2 video 4'teyiz. 41. örnekte kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Yukarıda y eşittir x kare artı 1 parabolünün grafiği verilmiştir. C noktasının koordinatları toplamı 16 olduğuna göre ABCD karesinin alanı kaç birim karedir? O zaman şöyle bakın, B noktasının öncelikle apsisine bakalım. Buraya K dersem B noktası bakın bu parabolün üzerinde ise B noktasının diğer koordinatı K'nın karesi artı 1'dir. Yani o zaman A'nın bulunduğu yer şurası K'nın karesi artı 1. Karenin bir kenarına biz K demiştik. O zaman bu kenara da K olacağına göre, burası da K olacağına göre D'nin bulunduğu yer ise K'nın karesi artı K artı 1'dir. O zaman C noktasının koordinatları çıktı. Bakın C noktasının koordinatları apsisi K'dır. Ordinatı K'nın karesi artı K artı 1 şeklindedir. C noktasının koordinatları toplamı demiş. K'nın karesi 2K artı 1 oldu artık. K ile K kare artı K artı 1'i topladık. Bu 16 yapıyormuş. Buradan K'nın karesi artı 2K eksi 15 eşittir 0. Buradan 5'e eksi 3. K, K dersek K buradan eksi 5 gelir. 0 eşitlersek K da buradan 3 gelir. Pozitif tarafta olduğu için K 3 olacak. K aynı zamanda bu karenin bir kenarıdır. Karenin alanı soruluyor. Bir kenarı 3 olan bir karenin alanı K kareden dolayı 9 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda fx parabolü verilmiştir. Bakın burada bir oran verilmiş. Buna göre m kaçtır diyor. O zaman OA uzunluğu 3K ise, yani burası 3'ün katıysa OB uzunluğu yani şuranın tamamı 4'ün katıdır. Burada 4'ün katı deriz. O zaman burası bakın K yapar. Ve paraboller simetrik olduğu için burası da K'dır. O zaman bu parabolün R'sini öncelikle tepe noktasının apsisini bulalım. Eksi B bölü 2A'dan dolayı 4 yapar. Demek ki şu bulunan nokta 4 noktasıymış. O zaman şunu diyebiliriz. 4K dediğimiz uzunluk 4'müş. K da buradan 1'dir. K 1 ise o zaman C'nin bulunduğu yer 5'tir. Buradaki A'nın bulunduğu yerde 3'tür. M kaçtır demiş. Ben bu parabolü rahatlıkla buradan oluşturabilirim. Daha önce bir soruda çözmüştük. T'si x1 artı x2, yani A'nın bulunduğu yere x1 dersem, B'nin bulunduğu yere de x2 dersem kökler toplamı 3 artı 5'ten dolayı 8'dir. Kökler çarpımı da Ç.
O da x1 çarpı x2'dir. Bu da ne yapar? 3 çarpı 5'ten de 15 yapar. Denklem şöyle olur. X kare y eşittir eksi tx artı ç şeklinde yazılır. Ama burada 2x kare var. O soruda da aynıydı. 2 ile çarpmıştık. 2x kare eksi 16x artı 30. Bakın bu birinci ve ikinci kısım tuttu. Demek ki şuradaki 3m eksi 3 dediğimiz ifade buradaki 30'a eşittir. Buradan 3m eşittir 33. M de buradan 11 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. ABCD kare, AB 12 birim şurası. DL uzunluğu x'miş. Yani şurası x'miş. KC uzunluğu x, EB uzunluğu x ve AF uzunluğu x'miş. Burada dikkat edeceğimiz nokta, bakın karenin bir kenarı 12 olduğuna göre x eşittir 0 iken bir kenar 12 olacağına göre alan 144'tür. X burada artış gösterdiğinde 12'ye kadar çıktığında bakın burası küçülüyor. Çünkü burada da x var. X 12 olduğunda zaten 12 12. O zaman şu karşımıza çıkacak. X 12 iken de alan yine 144 yapacak. O zaman burada bir parabolden bahsediyoruz. Dikkat edelim. O zaman 12 eksi x olacağına göre şu üçgenin alanı toplam alan 144 eksi diyeceğiz. Şuradaki alan bakın x çarpı 12 eksi x bölü 2'dir üçgen. Ve bundan bakın aynısından burada da var. Çünkü şurası da 12 eksi x'tir. O zaman 2 ile çarparsak şöyle vereceğiz. O zaman pembe boyalı bölgeyi ifade edecek. O zaman bu da şöyle olur. 144 eksi buradan 10 eksi tabi dikkat edeceğiz ona. Eksi 12x artı x kare. O zaman böyle bir parabol denklemi çıktı karşımıza. X kare eksi 12x artı 144. Bunun tepe noktasına bakalım. R eşittir 12 bölü 2'den dolayı 6'dır. Tepe 6'da tepe noktası yapacak. Yerine yazalım. K'sını bulalım. 6'nın karesi 36 eksi 72 artı 144. Bu da 72 gelir 108 yapar. Tepe noktasını da 6'ya 108 noktasında gösteriyor. Ve bakın dikkat edin, kollar yukarı doğrudur. Bunlar da o zaman burası 0'a kadar inmiş olmaz. Aşağı doğrudur kollar olmaz. Yine aynı şekilde bakın 144'ten başlamış 0'da 144. Burada kalmış ama x 6'dan sonra 7, 8, 12'ye kadar değerler alabiliyordu. O zaman burası olması gerekir. Bu da gider. Cevabımız D seçeneğindedir. Gx 4x eksi x kare olmak üzere f bileşke gx sıfıra eşit ve sıfırdan küçük eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın f bileşke şöyle de yazılabiliyordu.
Bu ne olmasını istiyor? 0 eşit ve 0'dan küçük. Bakın fx fonksiyonuna bakın. 3'ten sonra 0 eşit ve 0'dan küçük. Yani aşağıya iniyor. O zaman demek ki bizden şunu istiyor. Gx'in 3'e eşit ve 3'ten büyük olduğu yerler soruluyor. O zaman gx de hemen yerine yazalım. 4x eksi x kare büyük eşittir 3 olacak. Bu tarafa alırsak 0 x kare eksi 4x artı 3 soruluyor. Buradan eksi 3'e eksi 1 dersek x, x dersek x eşittir 3, x eşittir 1 olacak. Hemen yerleştirelim. 1 ve 3 eşitlikte olduğu için içleri dolu olacak. X karenin işareti artı olduğu için artı, eksi, artı. 0 eşit ve 0'dan küçük olduğu yerler dediği aslında 1 ile 3 kapalı aralığından bahsediyor. Cevabımız B seçeneğinde. Dik koordinat sisteminde y eşittir fx doğrusu ile y eşittir gx parabolünün grafiği aşağıda verilmiştir. Grafiği inceleyebiliriz. Buna göre verilen bir eşitsizlik var. Bu eşitsizliği x tam sayıları kaç tanedir demiş sağlayan. O zaman bakın biz böyle verildiğin eşitsizlik köklerine bakıyorduk. Öncelikle fx eksi gx. Bakın fx eksi gx'in 0 olduğu yerler şudur. Birbirine eşit olduğu yerler, birbirini kestiği noktalardır. Yani apsisi 2 ve 5 olduğu noktalarda iki tane kök geldi. Gx'in kökleri ise bakın burada 1 ve 5'tir. X eksenini kestiği noktalar. Bakın buradan da kök olarak 1 ve eksi 1 kökleri gelir. Hemen tabloya yerleştirelim. Bakın burada dikkat edeceğimiz eksi 1 üstte olduğu için sadece ve içi dolu olacak, eşitlik de var. Sonrasında 1 var. 1 çift katlı köktür. Hem bakın burada kök olarak var hem de gx'in köküdür. Çift katlı köktür ve içi boş olacak çünkü paydada da var. Sonrasında 2 var. 2 de tek kök olduğu için içi dolu olacak ve üsttedir. 5 de hem yukarıda hem aşağıda olduğu için çift katlı köktür ve içi boştur. Hemen buna göre bakın 5'ten sonra şu bölgeye baktığımızda fx üstte gx altta olduğu için şu fx eksi gx dediğimiz ifade artıdır. Burada gx burada bakın işareti eksidir aşağıda. Artının eksiye bölümünden eksi gelir. X karenin işareti o bölgede artıdır. Yani eksiyle başlayacak. Eksi, eksi, işaret değiştirecek artı, artı ve eksi olarak gidecek. Bize 0 eşit ve 0'dan büyük olduğu bölgeler sorulmuş. Şurasıdır ve şurasıdır. Eksi 1 var bu bölgede. 0 var. 1 yok. 2 var. 3 tane kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. 3 tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıdaki tabloda çözüm kümesi verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen tabloyu incelerseniz bakın eksi 2'de dolu olacak, 1'de boş olacak. Bu neyi gösterir? Boş olması bu tarz ifadelerde olmaz. Sadece bölümlü bir ifade olacak. O zaman ben A şıkkını otomatikmen elerim.
C şıkkını elerim. Buna bakarsanız B şıkkına x eksi 1'in karesi, burada çift katlı 1 var. Burada çift katlıdan bahsetmemiş. Çünkü çift katlı da işaret değişmezdi. O zaman bu da gider. Yine aynı şekilde bakın x eksi 1'in karesi var. Çift katlı kök var burada kare olduğu için. Bu da gider. Eleme tekniğiyle bile cevabımız D şıkkında olduğunu göreceksiniz. İsterseniz detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aşağıda bakın eksi parantezini alın. X kare eksi 2x artı 1'dir. Bu aslında eksi parantezinde x eksi 1'in karesidir. Diyeceksiniz kare var, çift katlı kök olması lazım. O zaman 2'ye eksi 1 x x dersek yukarıda x artı 2 ve x eksi 1 geleceği için bir tane daha eksi 1 geleceği için çift katlı kök bozulmuş durumda. Buradan eksi 2 ve 1 gelecek. Başta eksiyle başlayacak. Cevabımızı zaten D şıkkında bulmuştuk. Parabollerinin tepe noktalarının geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bakın bu parabollerin R'sini bulursak R'si eksi b bölü 2a'dan dolayı a bölü 2'dir. R demek bakın tepe noktasının R ve K şeklinde yazıldığı için tepe noktasının apsisidir. Yani x değeridir. X gördüğümüz yer bakın a bölü 2 eşitmiş. Biz a'yı o zaman burada bakın a değerleri yok. Hemen a'yı x cinsinden çapraz çarpımı yaparsak 2x eşit olduğunu göreceğiz. Bakın bunu alıp parabolde yerine yazarsanız y eşittir. Artık buradaki şıklardan birini bulacağız. 2x kare a gördüğümüz yere 2x yazarsak bir de x var yanında artı 2x eksi 1 yapacak. Buradan 2x kare eksi 4x kare artı 2x eksi 1. Bu da eksi 2x kare artı 2x eksi 1 olduğunu göreceğiz. Cevabımız A seçeneğinde. Yukarıda fx eşittir eksi x kare artı 6x eksi 8 parabolünün grafiği verilmiştir. OA uzunluğu yani şu uzunluk 5 birim olduğuna göre AT uzunluğu şurası soruluyor. O zaman bakın öncelikle bunun tepe noktasını bulalım. Tepe noktası R'si eksi b bölü eksi 2 yapacak. Eksi 1 normalde 2 katından dolayı 3'tür. Burası 3'müş. Yine bunu yerine yazarsak K'sını bulabiliriz. Eksi 9 artı 18 eksi 8'den bunun da 1 olduğunu göreceğiz. Demek ki şu nokta 3'e 1 noktasıymış. O zaman şöyle yaparsak lan buranın da 1 birim olduğunu görebileceğiz. Burası 3 birim, tamamı 5'ti. Burası 1 birimse 4 buradadır. Aslında burada bir 3, 4, 5 üçgeni oluştuğunu göreceğiz. Demek ki bu uzunluk da 5'tir. Cevabımız D seçeneğinde.
İki tane eşitsizlik verilmiş ve grafikleri çizilmiş. Eşitsizlik sisteminin belirttiği bölge aşağıdakilerden hangisidir? Zaten normalde de bu verilmeseydi biz bakın bunu eşitlikmiş gibi çözüp en son hangi tarafını alacağımız bir paraboldür. Bakın çizilmiş burada. Bu parabolün hangi tarafını çözüm kümesi olarak alacağımızı bulmak için ne yapıyorduk? Hemen bir nokta alıp yerine yazıyorduk. Bir nokta en kolay bakın 0'a 0 noktasıdır. Hemen birinci de parabolde 0'a 0 yerine yazalım. 0 hemen 0'ın karesi eksi 2 çarpı 0 eksi 3. Bakıyorum 0 gerçekten de eksi 3'ten büyüktür. O zaman biz diyoruz ki parabolün iç kısmı bizim çözüm kümemizdir. Şöyle parabolün iç kısmını tarıyoruz. Şimdi sonrasında geldik şu doğruya. Doğruda da yine bakın en kolay 0'a 0 alırız. 0 yazdık. 0 eksi 3. Dedi ki 0 eksi 3'ten küçüktür. Böyle bir şey yok. O sağlamadı. Sağlamadığı zaman da diğer tarafını tarıyorduk. Çünkü 0'a 0'ın olduğu yer taramadık. Diğer tarafı çözüm kümesiymiş bu doğru içinde ve ortak aynı anda tarandığı bölge yani şu yeşil bölgedir. Dördüncü bölgedir. Yalnız 4 cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda parabolik bir tepe ve bu tepeye K noktasında teğet olan ve AC'ye yer düzlemi ile 45 derecelik açı yapan bir merdiven verilmiştir. Tepenin yerden yüksekliği 16 metre. AB 16 metre olduğuna göre K noktasının AB'ye uzaklığı kaç metredir diyor. Bakın koordinat düzlemini tam buradan şuradan geçecek şekilde ayarlarsak, yani burası Y olursa ve burası da X olursa, o zaman şurası tepe noktası artık bu parabolün 0'a 16 noktası olur. Yine aynı şekilde burası A eksi 8 olur. B'nin bulunduğu yerde 8'e 0 noktası olur. Bize şu nokta bakın tam bu noktada teğetse bunun şöyle aldığımızda yerden bu yüksekliği soruluyor. O zaman bakın ben buraya K dersem şurası K ise eğer diğer tarafta M olsun. Bize aslında M uzunluğu soruluyor. Bu kenarda dursun. Parabolün öncelikle denklemini yazmak istersek y eşittir. Neydi? X a çarpı x eksi r. X eksi r dediğimiz 0 karesi artı 16 idi. Bu da hemen birini kullanalım. Mesela 8'e 0 noktasından geçiyor bu parabol. O zaman 8'e 0 yerine yazalım. X yerine 0, y yerine de 8 yazdık. Artı 16. Eksi 16 eşittir 64a. A da buradan eksi 16 bölü 64 ya da eksi 1 bölü 4'tür. O zaman parabolü tekrardan düzenli bir şekilde yazmaya çalışalım. Şu parabol eksi 1 bölü 4 x kare artı 16 parabolümüz var. Şöyle şu parabolümüzün denklemi. Bakın bu da doğru olarak kabul edersek buradan teğet geçiyorsa eğer eğimi 45 olduğuna göre Eğimi eksi 1 yapacak tanjanttan dolayı. Eksi x artı mesela ne olsun? N formatında bir doğrudur. Doğru ile parabolün ortak çözümünü yaparsak t ise bu noktada deltası 0 olacak. O zaman şu demek eksi 1 bölü 4 x kare artı 16 parabolü ile eksi x artı n doğrusu birbirine eşit olduğu noktayı arıyorum. Yani değdiği noktayı arıyorum. Hemen buradan düzenleyelim. Bunu karşıya gönderelim. Burası 0 olsun. 1 bölü 4 x kare eksi x artı n eksi 16 ifadesi ve bunun deltası 0'dır teğet olduğu için. Deltasına bakalım. B kare 1 eksi 4 a c ifadesi 0 olması gerekiyor. Şunlar sadeleşir. 1 eksi n artı 16 eşittir 0. N de buradan 17 gelir. N'i 17 bulduk ve ortak çözüm denklemi. Bakın parabolle doğrunun ortak çözüm denklemi buradaydı. Hemen burada şunu yapabiliriz. 0 eşittir x kare bölü 4 eksi x. N yerine 17'yi şurada yerine yazarsak artı 1 yapar. Hemen 4 ile genişletelim. 0 eşittir x kare eksi 4x artı 4'tür. Buradan x eksi 2'nin karesinin açılımıdır bu. X de buradan 2 gelir. Aslında bu bulduğumuz değer şurasıdır. K dediğimiz yer. Yani şurası 2'dir. Bize m soruluyor. Bunu hangisinde yerine yazarsanız yazın. Doğruda da yazabilirsiniz. Burada eğride de yerine yazabilirsiniz. Mesela şurada eğride yerine yazalım. Eksi 1 bölü 4 x yerine 2 yazarsak 4 yapar. Artı 16'dır. Burası eksi 1 yaptı. Eksi 1 artı 16'dan dolayı da 15 gelir. Bu da m değerimiz 15'miş. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edebiliriz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Ve yorum yaparak da yine bundan sonraki projelerimiz için bize fikir verebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.